Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar. Hayatımız Satranç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. 2022 Avrupa Bireysel Satranç Şampiyonası'nda büyük ustamız Emre Can'ın rüzgarı esiyor. 5. turlar geride kaldı ve 5. turlar sonunda büyük ustamız Emre Can şu anda turnuvayı lider götürüyor. 5'te 4,5 puanla lider olarak götürüyor. 5'te 5 yapan hiçbir oyuncu bulunmuyor. Gerçekten de fırtına gibi esiyor Emre Can. Şu anda liderlik koltuğuna oturmuş durumda. Umarız ki tüm turlar sonunda bu sonuç hiç değişmez ve liderlik koltuğunda Emre Can'ı görürüz. Sadece Emre Can mı başarılı gidiyor? Elbette ki hayır. Mustafa Yılmaz da alttan alttan sessiz sessiz gelerek 5'te 4 puana sahip oldu ve o da ufak ufak üst sıralara göz kırpmaya başladı. Peki 5. turda Emre Can, Mustafa Yılmaz ve diğer ustalarımız neler yaptı? Gelin onlardan bahsedelim. Fakat bu konuya geçmeden önce lütfen YouTube kanalımıza abone olmayan varsa hemen aşağıda yer alan abone ol tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olmayı ve yeni içeriklerden haberdar olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Evet, Emre Can'ın rakibi siyahlarda Hırvatistan Hırvat Federasyonu'na kayıtlı büyük usta Zenko Kozul'du. Zenko Kozul 2619 reytinge sahipti. Emre Can'ın biliyorsunuz 2580'lerde 70'lerde bir reytingi var. Yani reyting olarak elbette ki Hırvat Zenko Kozul bir tık daha üstteydi ama Emre Can'la hemen hemen aynı ayar sayılır. Emre Can çok mu mükemmel oynadı? Elbette ki hayır. Hatta oyun siyahlaraydı. Hatta Stockfish bir ara 6.5 veriyordu. Bir ara 8.5 veriyordu siyahlara. Fakat siyahlar çok büyük hata yaptı ve Emre Can kazanarak 5'te 4.5 yaptı ve liderlik koltuğuna oturdu. Peki Mustafa Yılmaz'ın rakibi kimdi? Mustafa Yılmaz 5. turda siyah oldu ve beyazlarda rakibi Litvanyalı büyük usta Paulius Paltunevicius'tu. 2546 reytinge sahip. Mustafa Yılmaz'ın biliyorsunuz 2600 kusur reytingi var arkadaşlar. Favori çıktığı maçta siyah olmanın dezavantajına sahip olmasına rağmen güzel bir oyunla maçı kazandı ve 5'te 4 yapmayı başardı. Cem Kaan Gökerkan kötü başladı turnuvanın için. Bir önceki videoda hatırlarsanız demiştik ki Cem Kaan bu turdaki maçını alacak ve kendisini toparlayacak. 5'te 3 yapacak demiştik. Öyle oldu. Alman kadın uluslararası usta VIM Anmarie Muç mu öyle okunuyor galiba. Muç karşısında Cem Kaan siyahlarda kazanmayı bildi ve 5'te 3 yaptı. Burak Fırat yine bir büyük ustamız. Sessiz büyük ustamız. Uzun süredir turnuvalarda görmediğimiz büyük ustamız. Beyazlarda oynadı. Rakibi çok güçlüydü. Rakibi Ukraynalı. Hatırlarsanız Emre Can'la da oynamıştı. Andrei Volokitin 2687 reytinge sahip. Turnuvanın favorilerinden bir tanesi. Siyahlarda Andrei Volokitin vardı. Beyazlarda Burak Fırat vardı ve maalesef Burak Fırat çok zorladı ama maçı kazanamadı ve Andrei Volokitin kazandı. Burak Fırat 5. turda herhangi bir puan alamadı ve turnuvayı şu anda 5'te 2,5 götürüyor. Fakat bir sonraki turda kazanacağından %100 eminim arkadaşlar. Peki Mert YILMAZYERLİ ne yaptı? IM'miz inişli çıkışlı bir grafiği var kendisinin. Son Türkiye şampiyonumuz. Son Türkiye şampiyonumuz IM Mert YILMAZYERLİ Alman büyük usta Alexander Donchenko karşısındaydı. Büyük usta çok kuvvetli 2636 reytinge sahip ve turnuvanın favorilerinden bir tanesiydi ve maalesef Mert YILMAZYERLİ de beyazlarda olmasına rağmen kaybetti ve turnuvayı şu anda 5'te 2,5 götürüyor. Arkadaşlar dünkü videoyu izleyenler hatırlayacak. Emre Can dün neydi? Siyahlardaydı. Ne yapmıştı? Kazanmıştı. Ve Emre Can için şunu söylemiştik. Emre Can yarın beyazlarda olacak demiştik. Bu arada Emre Can galiba dün berabere kaldı. Evet, berabere kaldı. Yine de demiştik ki Emre Can beyazlarda D4 oynayacak. Emre Can galibiyeti zorlayacak. Emre Can bu turnuvaya hazırlanmış. Biliyorsunuz arkadaşlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi Satranç Kupası'nda Emre Can'ı görememiştik. Bu bizi birazcık şaşırtmıştı ama şimdi şaşkınlığımız gitti. Çünkü Emre Can kendisini Avrupa Kupası'na hazırlamış. Çok gururluyuz, çok takdir ediyoruz kendisini. Aman nazar değmesin, başarıların devamını diliyoruz. D4 başlayacak demiştik. Vezir gambiti oynayabilir demiştik. Ya da C4 ile İngiliz yapabilir demiştik. Biz E4 beklemiyoruz beyazlardan demiştik ve Emre Can aynen dediğimiz gibi yaptı. D4 başladı. Rakibi de Şah Hint savunmasını tercih etti. Tam bir teori savaşı vardı arkadaşlar. Tam bir teori savaşı vardı. O teori savaşından Emre Can galip ayrıldı. Oyun ortasında yaptığı bir blunder'dan dolayı çok ciddi bir sıkıntıya düştü. Ciddi bir şah kanadı saldırısı yeme durumu vardı. Fakat rakibi belki de bilmiyoruz, hani bir kal mı geldi, ne oldu? Rakibi bunu görmedi. Aslında çok rahat 2000 üzeri bir oyuncunun çok rahatlıkla bulabileceği kombinezonlar vardı. Fakat siyahlar bulamadı. Allah'tan bulamadı ve işte beyazlarda büyük ustamız Emre Can, siyahlarda Hırvat büyük usta Zenko Kozul ve maçımıza geçiyoruz. Beyazlarda D4 yapılıyor. At F6, C4, G6, at C3 hamlesinden sonra fil G7 ile birlikte siyahlar diyor ki Şah Hint savunması yapacağım. Beyazların tercihine göre tabii ki de Şah Hint savunmasının hangi varyantı tercih edileceği önemli. İşte tam da burada arkadaşlar teori savaşları başlıyor. E4 ile birlikte Emre Can diyor ki Şah Hint savunmasının normal devam yolundan gelebilirsin. Fakat siyahlar normal devam yolunu tercih etmiyorlar. D6 ile birlikte 6 piyon atağı.
Hani six pawn atak denilen bir varyantı var arkadaşlar. Ben bu videoyu çekmeden önce bir tık araştırdım. Çok fazla bilinen bir varyant değil. Belki de hiç buna girmek istemedi. Ama D6 tercihi garip bir tercihti. Daha sonra beyazlar doğru bir hamleyle Emre Can at F3 oynadı. Burada ise kısa rok hamlesiyle birlikte Şah Hint savunmasının kazak varyantına girilmiş oldu. Şimdi burada H3 ile birlikte bu kazak varyantı kabul edilebilir. Ya da fil E2 ile birlikte çok çok az oynanan ortodoks varyantına girilebilir ve beyazlar diyor ki fil E2 ortodoks varyantına giriyor ve teori savaşları burada bitiyor. Bana kalırsa beyazlar oyunun seyri açısından belirleyici oldu ki zaten öyle de olur. Fakat siyahlar bence istediği açılışı yapamadı diye tahmin ediyorum. Burada bir E5 sürüşü var arkadaşlar. Elbette ki hamlelerin yerleri değişebilir. İşte E5, at F'den D7, iki hamlenin yeri değişebilir ki öyle oldu. Fakat at F'den D7 değil, at B'den D7 oynandı. Kısa rok hamlesinden sonra ise beyazlar hafif üstünlüğünü korudu. Biliyorsunuz oyunun başında zaten beyazlar hafif üstün başlar ve Emre Can'ımız şu anda açılış teori kısmında hafif üstünlüğünü korudu. Herhangi bir blunder çekmedi, soru çekmedi, herhangi bir kötü hamle yapmadı. Hafif üstünlüğünü kaybettirecek herhangi bir hamle yaptırmadı. Siyahların E5 sürüşüyle birlikte şu anda bir gerilim var arkadaşlar merkezde. Bakalım bu gerilim alınarak bitirilecek mi yoksa sürülecek mi? Yoksa başka bir hamle mi yapılacak? Fil E3 ile birlikte bu gerilim devam ettiriliyor. Siyahlar elbette ki E çarpı D4 yapabilirlerdi. Fakat yapmıyorlar ve H6 oynuyorlar. Enteresan bir hamle H6 arkadaşlar. Çünkü bu H6 hamlesi ki teoride de var. H5, H4, H3 ile birlikte rakibin şah kanadı doğru enteresan bir yolculuğa çıkıyor. Çok enteresan. Burada şimdi artık beyazlar D çarpı E5'te merkezdeki gerilimi tamamen bitiriyor. Burada atla alınsa çok daha doğru bir hamle olacakmış. Fakat D çarpı E5'te kötü hamle değil. Burada ikili bir tercih var. Daha doğrusu üçlü bir tercih var. H3 sürüşü, vezir C2 veyahut da vezir C1. Peki hangisi çok daha iyi derseniz vezir C1 çok daha iyiydi ki ustamız vezir C1 oynamayı tercih etti. Sürülmüş bir arkadaşlar görüyorsunuz. Sürülmüş bir H6 piyonu var. O tarafa doğru bir bakış attı. Burada şah H7 gibi sakin bir hamle var. Bir savunma hamlesi var. Veyahut da at G4 gibi bir hamle var. At G4 daha çok saldırı hamlesi olarak nitelendirilebilir. Ve arkadaşlar siyahlar şah H7 oynuyor. Dikkat. Şah H7 hamlesiyle birlikte siyahlar aslında diyor ki ben siyahım, ben savunacağım. Ben çok fazla saldırıdan yana değilim. Aslında siyahlar burada bir beraberlik isteği olduğunu belirtiyorlar gibime geliyor bana. Ki emin olun arkadaşlar bu tura girilmeden önce bence Emre Can konuşuluyordu artık oyuncular tarafından. Kim bu adam? Görmedik biz bu adamı uzun zamandır. Üstlerde görmedik ki hakikaten de Emre Can'ın çok ciddi başarıları yoktu bu turnuvaya gelene kadar. Bir çarpıcı bir akılda kalıcı bir oyunu vesairesi olmamıştı. O yüzden dolayı çekinmiş ve şah H7 oynamış olabilir. Peki beyazlar ne yapıyor? Kale D1, R yok. Aynen devam ve at açmazı alınıyor. Vezirin açmazını alınıyor. At H5 veyahut vezir E7 gibi hamleler mevcut ve at H5 oynuyor. Tabii ki de at F4 fikriyle. Burada G3 oynanması önemliydi arkadaşlar. Eğer G3 oynansaydı o at F4'e hiçbir zaman giremeyecekti. Ama aynı zamanda da şah kanadını zayıflatacaktı. Herhangi bir şekilde G3 sürüşünden sonra beyaz karelerin zayıflayacağını söyleyebiliriz. Ve siyahların tahtada beyaz karelere gidebilen bir fili mevcut. O yüzden G3 hamlesinden çekilmiş olabilir ve C5 piyon sürüşü yapılıyor beyazlar tarafından. Elbette ki beklenen hamle at F4. Fakat burada tabii ki de siyahlar da beyazın C6 sürüşünden çekindiği için direkt kendisi C6 yapıyor. Buna da çok güzel bir cevap B4 piyon sürüşüyle geliyor ve şimdi işte siyahların hamlesi at F4 olmalı. Çok iyi olacaktı. Olmadı. Vezir E7 oynayarak devam etti. Hala arkadaşlar beyazın hafif üstünlüğü var diyebiliriz. Burada 3 tane beyazın hamlesi var arkadaşlar. Öncelikle elbette ki fil C4 bekleyebileceğimiz bir hamle olur. Kesinlikle vezir C2'yi beklemem arkadaşlar. Çünkü vezirle fil burada güzel bir batarya oluşturmuş durumda. Diğer hamlede kale B1 elbette ki bir piyon sürüşü isteniyor. Bu da olabilirdi ama bence fil C4 çok daha doğru olurdu. Fakat beyazın hamlesi bir tık kötü bir hamle. At D2 hamlesi. At D2 hamlesiyle H5'teki ata bir bakış atılıyor. Ama arkadaşlar bu at B'den, daha doğrusu at D2 hamlesiyle birlikte artık oyun eşit durumda. At F4 işte beklenen at F4 hamlesi geliyor. Burada tabii ki de fil istek altında ama at tarafından korunduğu için çok da problem değil arkadaşlar. Eğer atla fil alırsa ben de atla alacağım. O yüzden Stockfish diyor ki atı C4'e oynaman çok doğal bir hamle olur. Fakat beyazlar filini kaybetmek istemiyor ve fil F1 oynuyor. Fil F1 hamlesinin amaçlarından bir tanesi şu olabilir. Beyazlar G3 sürmek istiyor olabilir ve zayıflayacak beyaz karelerinde F1 filiyle kontrol altına almak istiyor olabilir. Bu nedenden dolayı fil F1 oynamış olabilir ama fil F1 hamlesi de çok da iyi bir hamle değildi arkadaşlar. At F6 siyahların hamlesi, F3 geliyor ve oyunun belki de anlamsız gelen hamlelerinden bir tanesi. Elbette ki atın G4'e gelmesini engellemek için yapılmış bir hamleydi. Ama o at acaba G4'e gelmek için mi oraya geldi? Yoksa filin çaprazını açmak ve D hattını bir şekilde açmak için mi oraya geldi? Soru işareti. Fil E6 hamlesi aslında bize her şeyi söylüyor. Fili açmak için yapılmış bir hamleydi aslında ve at C4 geç gelmiş bir at C4 hamlesi. Burada kale D8 ve at H5 hamleleri yapılabilir hamlelerden bir tanesiydi. Ki at H5 hamlesi, daha doğrusu at 6'dan H5 hamlesi F4'te bulunan atı yoğun korumaya yönelik bir hamle idi ve ilerleyen zamanlarda belki de at G3'lere oturma fikri olan bir hamleydi. Kale D8 hamlesi için de zaten anlatmaya gerek yok. Kaleler açık hatları severler. Şu anda açık hat D hattı beyazların kontrolünde olduğu için siyahların kontrolüne alınması gereken, istenen bir hamle idi. Fakat siyahlar burada kötü bir hamle yaptı ve fil çarpı C4 yaptı. Çok iyi bir haber, fil çarpı C4 ile az önce F1'de olan ölü filimiz canlanmış oldu. Şimdi kale D8 hamlesiyle birlikte siyahlar devam edebilir fakat H5 sürüyorlar. Burada arkadaşlar 3 tane yine hamle var. A4 hamlesi, fil F2 hamlesi veyahut da G3 hamlesi. G3 hamlesi elbette ki riskleri barındıran bir hamle. Fil F2 biraz daha savunma hamlesi. A4 ise vezir kanadından bir saldırı hamlesi idi. Fil F2 savunma hamlesini tercih etti beyazlar. Burada siyahların birçok hamlesi var. Fil H6 gibi, at E8 manevrası gibi, kale D8 hamlesi gibi. Fakat burada siyahlar fil H6 tercih etti. Tabii ki de atla açarak bir şeyler yapma girişiminde bulunacaktır siyahlar. Burada vezir C2 de gelebilir, B2 de gelebilir. Arkadaşlar vezirin C2'ye gelmesi çok daha doğruymuş. İlerleyen zamanlarda niçin doğru olduğu anlaşılacak. Burada bir nokta koyalım, bir virgül koyalım. Arkadaşlar vezir B2 hamlesinin neden birazcık sıkıntılı olduğu ilerleyen hamlelerde ortaya çıkacak. Vezir B2 oynandı. Tabii ki de Emre Can da düşünüyor ki vezir B2 ile birlikte bu at kaldırıldığı zaman bu piyona işte bir saldırı olur, rakibin şahlarında bir saldırı olur gibisinden düşündü. Ama arkadaşlar çok da bir şey çıkmıyordu. Burada kale F'ten D8 ya da A'dan D8 gibi hamleler mevcut iken at E8 manevrası için hamlesini yaptı siyahlar ve bu kötü bir hamle arkadaşlar. Şimdi eğer Emre Can at E2 ile birlikte o F4'te bulunan sıkıntılı atı değişmek amacıyla bir hamle yapmış olsaydı çok hafif üstün kalacaktı oyun ortasında, fakat şah H1 oynadı. Bu kötü bir hamle olarak geçiyor arkadaşlar. Şu anda siyahların hafif üstün olduğunu söyleyebiliriz. H4 işte o piyonun H6 ile başlayan macerası devam ediyor arkadaşlar. Buna da B5 ile yanıt veriyor beyazlar. At G7 ya da H3 hamleleri mevcut iken at G7 oynamayı tercih ediyor siyahlar. B çarpı C6, B çarpı C6 hamlesinden sonra ise şimdi kale D6'ya çok güzel bir noktaya geliyor ve doğrudan doğruya C piyonunu istiyor. Elbette ki C piyonunu almak sadece beyazları bir puan öne geçirmeyecek. Aynı zamanda C piyonu da geçer olmasına ve fil tarafından da korunan ve fil ve atın vezirin de koruması olma ihtimali olan C piyonu geçer hale gelecek. Kale A'dan B8 işte arkadaşlar. Vezir C2 oynanmış olsaydı bu hamleyi yemeyecekti beyazlar. Şimdi bir tempo kayboldu. Vezir C2'ye geldi. Eğer ki kale B4 gelse Siyahlar için mükemmel bir hamle olacaktı ve oyun ortasında tamamen siyahlar üstün olacaktı. Vezir G5 hamlesiyle birlikte çok kötü demeyelim ama kötü bir hamle yapmış oldu. Gereksiz bir hamle yapmış oldu. Çünkü fil E3 ile birlikte rakibin F4 atı açmaza alınmış oldu. Bu noktada artık siyahların yapması gereken kale C8 hamlesiyle birlikte veyahut kale F'den C8 hamlesiyle birlikte C6 piyonunu korumak olmalıydı. Fakat at G'den H5 yaptı ve bir ufak hatalı hamle daha yapmış oldu. Burada kale D7, kale çarpı C6 veyahut fil B3 gibi hamleler beyazlar için olası ve iyi hamlelerdi. Fakat burada ciddi bir hata geliyor mu? Yani ciddi bir hata diyemem tabi ama ya birazcık Emre Can korktuğunu düşünüyorum. Korktu derken çekindiğini düşünüyorum. Çünkü at burada, at burada, vezir burada, piyon var. Yani bir şah kanadı hücumu yiyeceğim. Tüm taşlarım merkezde ve vezir kanadında. O yüzden bir problem olmasın. At D1 oynayayım. At D1 ile birlikte kendimi ufak ufak şah kanadın savunmasına atayım diye düşünmüş olabilir. Ama bu hatalı bir hamle. Çünkü arkadaşlar at G3 şah hamlesi siyahları hafif üstün bir oyun ortasına götüreceklerdi. Fakat siyahlar çok şükür ki tabii ki şimdilik kale B'den D8 oynamayı tercih etti. Burada arkadaşlar kale B1 ile beyazlar B hattını almalıydı. Fakat almıyor. Geliyor fil F1 oynuyor. İşte bu da bir hata. At G3 hamlesiyle birlikte şimdi şah çekiş hamlesi az önce yapılmamış hamle şimdi yapıldı. Lütfen dikkat. Burada arkadaşlar H çarpı G3 çok kötü bir hamleydi. Kesinlikle şahı G1'e kaçması gerekiyordu Emre Can. Fakat H çarpı G3 hamlesiyle birlikte işte şimdi ayvayı yemek üzereyiz. H çarpı G3 şah G1 hamlesinden sonra ise artık vezir H4 hamlesiyle birlikte beyazlar şu anda alet üstün arkadaşlar. Beyazlar alet üstün. Çünkü siyahlar alet feda etti. Bir problem yok. Beyazlar alet üstün fakat Stockfish siyahlara 6.30 üstünlük veriyor. Yani siyahlar için bu oyun sonu artık tamamıyla kazanç. 6.30 arkadaşlar. 6.30 üstünlük. Ve dikkat edelim. Şu anda siyahlar ne istiyor? Bu ne arkadaşlar? Siyahlar şu anda dümdüz mat istiyor. Dümdüz mat istiyor. Mattan kurtuluş için fil D3 zorunluydu. Şimdi herhangi bir şekilde vezir H2 hamlesine şah F1'e kaçabilecek. Kale çarpı D6 doğru hamle. C çarpı D6 hamlesinden sonra kale D8 gelinmesi lazımdı. Ve siyahlar at E6 oynamayı tercih etti. At E6 hamlesi siyahların üstün olmasına rağmen ilk ciddi hatasıydı arkadaşlar. Ve şu anda 3.5 üstün, hala siyahlar üstün. Burada fil F2 hamlesi elbette kolay bir hamle değil. Bulunması hiç kolay bir hamle değil. Fil F2 hamlesi çünkü bir alet fedası.
Ama en doğru hamle fil F2. Fakat bilgisayar hamlesi pek bulunabilecek bir hamleye benzemiyor arkadaşlar. Vezir C3 oynuyor. Hata, hata. Kale D8'de de at F4 oynanması lazım. Kale D8 oynanıyor. Burada bir fil C4 hamlesiyle at rahatsız edilebilir. Şah F1 hamlesi çok ciddi bir hata arkadaşlar. Ve şimdi artık vezir H1 ile birlikte tamamıyla siyahları kazanç bir kombinezon bekliyor. Fakat siyahlar vezir H1 oynamıyor ve fil çarpı E3 yapıyor. Siyahların hatalı bir hamlesi. Şu anda konum 4.5 yine de siyahlara bakıyor. Hala siyahlara kazanç. At çarpı E3 hamlesinden sonra piyon alınmalıydı. O sıkıntılı piyon alınmalıydı. Alınmıyor ve at F4 hamlesiyle birlikte işte beyazlarda Emre Can konuma geri dönüyor arkadaşlar. Oyun şu anda tamamıyla eşit. Oyun tamamen eşit. Şah E1 doğru hamlesi bulunuyor. Kale çarpı D6, geç kaldın kardeşim, geç kaldın. Şimdi fil F1 hamlesinden sonra vezir H1 ile o fil açması alınmalıydı ve tamamıyla arkadaşlar şu şekilde bir yapı oluşturulmalıydı. Vezir H1, at çarpı G2 istekleriyle gelinecek tabii ki. Ama öncesinde tabii ki başka işler var. Mesela at çarpı G2 yapıldı. At çarpı G2 hamlesinden sonra bir kale D1 geliyor. Şah çarpı D1'den sonra vezirle fil alınıyor. Kaçınca da daha sonra bir de arkadaki kale alınıyor gibi gibi bir şeyler vardı arkadaşlar. Hatta yapalım. Yani beyazlara bir hamle yaptırmak lazım. Saçma sapan bir hamle yapalım mesela. Daha sonra alacak şah diyecek. Alınca kaleyle bir tane şah koyacak. Elbette ki alacak. Vezirle bir şah daha. Kaçınca isterse aleti alır, isterse kaleyi alır. Elbette ki beyazlar yine sıkıntıya girecek ama şöyle yapalım mesela şah diyelim. Kaçtıktan sonra veziri açtıktan sonra burada iki hamle sonra piyonun terfisi gündeme gelecek vesaire vesaire. Hani bu tarz bir yapı oluşabiliyordu arkadaşlar. Vezir H1 devam yolunda, fakat vezir D8 çok büyük bir hata ve beyazlarda Emre 3 puan üstünlüğü aldı. Yani Stockfish şu anda Emre'ye artı 3 veriyor. Fakat at C4 hamlesinde yapması lazımdı. Yapmadı. Vezir çarpı E5 yaptı. Olsun. Hala iyi. Kale D3 hamlesi çok kötü bir hamle arkadaşlar. Çok çok kötü bir hamle. Hemen bakıyorum. Arkadaşlar elbette ki fil çarpı D3 alınamıyor. Çünkü at çarpı D3 ile ver şahı ver veziri şeklinde bir hamle olacak. O yüzden fil çarpı D3 yok. Burada at G4 en doğru hamleyken at C4 oynuyor. Arkadaşlar hata, eğer at G4 oynamış olsaydı 4.6 puanla tamamıyla Stockfish artı 4.6 veriyordu beyazlara. Peki at C4'ten sonra ne oldu? Yine Stockfish beyazlara üstünlük veriyor ama hafif bir üstünlük veriyor. Burada kale çarpı F3 siyahın en doğru hamlesiydi. Ama kale çarpı F3 pek bulunabilecek bir hamle değil arkadaşlar. Zor bir hamle. O yüzden G5 kötü hamlesi yapılıyor.
Kale B1 açık at alınıyor. Şah H6'dan sonra ise vezir C5 ver piyonu ver piyonu. Burada siyahların en doğru hamlesi veziri D4'e gelip vezirleri kırıştırmaktı. Şah H5 oynayınca da şimdi mükemmel bir hamle olan at E5 hamlesi geliyor. Öncelikle ver kale ediyor. Daha sonra siyahların hemen hemen bütün piyonları tehdit altında diyebiliriz. Bakın at tarafından tehdit altında, at ve vezir tarafından tehdit altında, vezir tarafından tehdit altında. Kale açık hatta her an 7. yataya inebilir. Fil kaleyi istiyor. Sadece at koruyor. At kaleyi istiyor. Daha ne olsun? Beyazların bir alet önde olduğunu unutmayalım. Üstün bir oyun sonuna doğru gidilirken elbette ki siyahlar burada terk ediyor ve beyazlar da Emre Can bu oyunu kazanmış oluyor. Arkadaşlar uzun bir analiz oldu, farkındayım. Hemen bir sonraki turun eşlendirmelerini sizlere anons edeyim. Bu arada bu video yayınlandığında artık 6. tur başlamış olacak. Hemen aşağıda bıraktığım linkten arkadaşlar 5. daha doğrusu 6. tur maçlarında takip edebilirsiniz. Beyazlarda Emre Can oynayacak arkadaşlar bir sonraki turda. Siyahlarda Alman büyük usta Bluebaum Matthias oynayacak. 2642 reytinge sahip önemli bir rakip. Emre Can'a başarılar diliyoruz. Mustafa Yılmaz'ımız beyazlarda, rakibi İzlandalı büyük usta Stephenson Hannes 2520 reyting puanına sahip. IM Cem Kaan Gökerkan yine beyazlarda ve rakibi Çek büyük usta Taidai Nguyen. Taidai Nguyen'le ya Mustafa oynadı ya Emre Can oynadı. Cem Kaan için zorlu bir rakip. Tam büyük usta arkadaşlar. 2623 reytinge sahip. Ama Cem Kaan beyazlarda bir sürpriz yapabilir. Güveniyoruz kendisine. Yine Burak Fırat'ın rakibi beyazlarda Alman Waschinger Nikolas 2376 rating puanına sahip ve herhangi bir ünvanı gözükmüyor arkadaşlar ama FM olması lazım. Rakibi Burak Fırat. Burak Fırat'ın da 2487 rating puanı var ve IM Mert Yılmaz yerli siyahlarda oynayacak. 2466 ratingi var. Rakibi ise FM FIDE Master Alman Bentke Rickard 2327 puana sahip arkadaşlar. Mert Yılmaz Yerli için kolay bir rakip gibi görünüyor. Mert Yılmaz Yerli'nin kazanabileceğini düşünüyorum. Arkadaşlar 5. tur sonunda şampiyon şu anda Emre Can görünüyor. Ama kendisine başarılar diliyoruz. Hiç heyecanlanmadan, sakin bir şekilde doğru oyuna devam etmesini ve bu turnuvadan şampiyon olarak ayrılması en büyük arzumuz. Sizlere de teşekkür ediyoruz bu videoyu izlediğiniz için. Arkadaşlar hem TBMM Kupası hem de Avrupa Kupası videolarına çok ciddi bir rağbet var. Herkese çok teşekkür ediyorum. Bu videonun bu kısmına kadar gelip de YouTube kanalımıza abone olmayan varsa hemen aşağıda yer alan abone ol tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. 6. turlarla tekrar görüşmek üzere. Hep hayatımız satranç yerlerden olmanız ümidiyle. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.